Sayın Müdürüm hoş geldiniz.
Lotosu mevkiinde yoğun duman görüyorum. Ekipler acil hareket etsin.
Çünkü bu yangın, orman yangınlarında e, önemli olan aslında e, çıkmadan, yangın çıkmadan e, tedbirleri almak. Bu da ülkemizde maalesef orman yangınları yüzde doksan vatandaşımızın e, vatandaş kaynaklı olduğu için bu konuda ilk önce vatandaşın bilinçlendirilmesi gerekiyor. Bizler de zaten bu kapsamda e, bütün işletmelerimizde, bütün köylerimizde e, vatandaşın bilinçlendirilmesi için e, toplantılar planlıyoruz. Orman yangınları ile ilgili sincapçılık tiyatroları getirip orman sevgisini ve orman ormanlara karşı, orman yangınlarına karşı farkındalığı oluşturmaya çalışıyoruz. E, önemli olan orman yangınlarında e, erken müdahale. Bu erken müdahalenin e, en önemli etkeni de haber alma. Biz bu haber alma konusunda kendi kurduğumuz sistemimiz, e, kulelerimiz vasıtasıyla bu yangınları takip etmeye çalışıyoruz. Ancak vatandaşımız, tabii halkımız e, tabiatta geziyor, binlerce, on binlerce insan e, doğada geziyor. Bunların telefonlarla bize vereceği bilgiler de e, azımsanmayacak kadar çok değerli bilgiler. Çünkü birçok birçok yangın haberini biz e, kulelerimizden önce vatandaşımızdan, duyarlı vatandaşlarımızdan alıyoruz. Özellikle yüz yetmiş yedi orman yangın ihbar hattına yapılan telefonlarla alıyoruz. Bu konuda da bütün halkımıza minnettarız. Tabii yangın e, istesek de istemesek de çıkıyor. Çıktıktan sonra da müdahale edilmesi gerekiyor haliyle. Bu müdahale de bizim gördüğünüz bu ekiplerimiz sayesinde oluyor. Bu ekiplerimiz ne kadar dinç, dinamik olur ise onların da e, yangına müdahalesi e, o kadar etkin oluyor. Bu müdahalelerde üç beş dakikalık bir gecikme bazen yangının üç beş günlük, üç beş gün daha fazla devam etmesine sebebiyet veriyor. Ee, yine Eskişehir ilimizde e, genel bilgi de verecek olursak dört yüz on bin hektarlık bir ormanlık alanımız var. Bu ormanlık alanlarımızın e, bu ilimiz ormanlık ilimizin yüzde yirmi dokuzuna, yaklaşık üçte birine denk geliyor. Yine bu ormanlık alanlarımızın da e, yüz yirmi üç bin hektarı, yine yaklaşık üçte biri, e, yarıya yakını hassas. Orman yangınlarına birinci derecede hassas. Diğer e, kalan alanlarımız da yaklaşık iki yüz elli bin hektarlık kalan kısmı da e, ikinci ve üçüncü derecede e, hassas alanlar. Adı üzerinde belli olduğu gibi de birinci derece hassas olan zaten hayli riskli bölgeler manası taşıyor. Bizim şu ana kadar e, son on yılda e, iki yüz altmış adet yangınımız çıkmış Eskişehir ilimizde ve beş yüz on beş hektar ormanlık alanımız yanmış.
E, biz bu yangınlarla mücadele için e, dediğim gibi en etkili kullandığımız argümanların başında kulelerimiz geliyor. Kulelerle haber alıyoruz. Onun haricinde Eskişehir ilimizde on yedi tane kulemiz var. Mesela on bir tane haberleşme merkezimiz var. Yine on bir adet e, arazöz ekibimiz var. Bu arkamızda gördüğünüz gibi. Her biri dörder beşer kişilik uzman arkadaşlarımızdan, işçilerimizden oluşuyor. Bununla toplam yüz elli altı adet e, işçimiz gerektiği zaman memurları da takviye ederek yangını her an hazır bir şekilde bekliyoruz.